iki Aralık iki bin yirmi bir UNESCO Dünya Sanat Günü Ödül Töreni düzenlendi. Emekli Kırşehir Eski İl Emniyet Müdürü Osman Öztürk yaptığı basın açıklamasında, pandemi evrenin uçsuz bucaksız döngüsünde insanlığın uğradığı en çaresiz felaketlerden biri oldu. Dünya ülkeleri bu ölümcül salgın boyunca bencil ve insanca duygulardan uzaktı. Uğruna yüzyıllar harcadığımız evrensel değerler anlamsız kaldı. İnsanlığın bir ölüm kalım mücadelesi yaşadığı bu vahşi savaşın yıkıntıları arasında insanlık değerleri de can çekişti. Dünya kaygı, korku ve çaresizlik içinde bir umut ışığına muhtaç kaldı. İnsanlık vicdanı sızladı olan bitenden. Birlik, beraberlik ve yardımlaşmak duygusundan yoksundu dünya. Herkesin can telaşına düştüğü bu dramatik yaşam sürecinde sanat ve sanatçılar da çok acı çekti, gözyaşı döktü. Onlar uğradıkları yıkımın ağırlığı altında ezildi. Hazırlıksızdı dünya ve ne olduğunun farkında değildi kimse. Sanat ve sanatçılar evlerinde, yurtlarında, sayfalarında, duygularında tutsak kaldılar bir umut ışığına. Bozulan ekonomik koşullar yüzünden yaşam gittikçe daha da zorlaştı. İnsanlar, sanatçılar işlerini, güçlerini, ekmeklerini kaybetti. Bahçeşehir Üniversitesi Mütevelli Heyeti ve B U K Başkanı Sayın Enver Yücel'in destekleri ve katılımıyla düzenlenen ödül töreninde açılış konuşmasını Emekli Emniyet Müdürü, şair ve yazar, İş Sanat Derneği Başkanı Osman Öztürk yaptı. Osman Öztürk konuşmasında, Yaratıcılığın ve hayal gücünün ifadesi olan sanat, üstün yaratıcılık yetisi olarak bir duygunun, tasarımın, güzelliğin dışavurumunda ve anlatımında kullanılan yöntemlerin yaratıcı gücünü gösterir. Ülkemizin kurucusu Ulu Önderimiz Atatürk sanatı seven, sanatçıya değer veren yüce bir kişilikti. Sanatın, bir toplumun ilerlemesindeki öneminin ve vazgeçilmezliğinin bilincinde olan Atatürk, bu düşüncesini şu sözlerle ifade etmişti: "Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir." Atatürk ile sanat ve sanatçı özgürleşmiş dünya ile köprüler kurmuş ve ülkesinin, halkının geleceği için sorumluluk üstlenmiştir. Yaşam yolculuğumuzda sanatın ışığı karanlıkları aydınlatan, topluma yol gösteren bir deniz feneri olmuştur. Atatürk bu ışığın kendisidir ayrıca. O ışık ki görkemli bir cumhuriyet kuşağı yaratmıştır Anadolu'da. Türkiye'mizin varoluş mücadelesinde sanat her zamanki gücünü göstermiş, toplumun dönüşümünde ve uygar bir toplum düzeninin kurulmasında sorumluluk almıştır. Bestekar ve T S M sanatçısı Nazire Savran'a ödülünü veren B U K Başkanı Enver Yücel yaptığı konuşmada sanatın ve sanatçının önem ve değerini ortaya koyarak sanatı Atatürk'ün sözleriyle dile getirdi. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Arkadaşım şair, yazar ve emekli emniyet müdürü Osman Öztürk'e sanat adına yaptığı özverili çalışmaları ve ödül etkinliği için ayrıca teşekkür ediyorum. Bu ödülleri alan çok değerli sanatçıları kutluyorum diyerek ödülünü Nazire Savran'a takdim etti. Dernek Başkanı Osman Öztürk ise ödülünü ünlü bestekar Turhan Taşan'a verdi. Ümit Tokcan'ın ödülünü ise B A U Konservatuar Direktörü Aslıhan Umar aldı.